Konut aidatlarındaki fahiş artışlar uzun zamandır şikayet konusu. Bu sorun için harekete geçildi. Kamu ve özel sektör temsilcileri bir çalıştayda bir araya geldi ve bir yol haritası çıkardı. Peki kira gibi aidat ödememek için hangi kuralların getirilmesi gündemde, izleyelim.
Kira öder gibi aidat ödeniyor.
Yapılan bir araştırmaya göre İstanbul'da aidatlar yüzde kırk ila yüzde yüz elli dört arasında arttı.
Ben artık gidiyorum. İstanbul'da son günlerim. Bundan sonra kira, aidat olmayacak. Çünkü baş edemiyoruz. Çanakkale'ye gidiyorum. İstanbul'u terk ediyoruz.
Bakın İstanbul Eyüp Sultan'da bir sitenin bir aylık aidatı geliyor ekranlarınıza. Yanlış okumuyorsunuz. Bu bir sitenin bir aylık aidatı. Tam beş bin üç yüz elli beş lira otuz yedi kuruş.
Yaşam çok güzel ama ne yazık ki bir o kadar da maliyetli. Bütün bunların maliyeti bizim cebimizden aidat olarak toplanıyor.
İşte bu kiralar kadar fahiş artan aidatlar için düğmeye basıldı, çalıştay düzenlendi. Kamu ve özel sektör temsilcileri yol haritası çıkardı.
Fahiş aidatlarla ilgili bir çözüm geliyor mu? Evet, bununla ilgili biz bir çözüm yollarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'mize sunduk. Bunu biz hazırlamadık. Bunu bizden bakanlıklardan talep ettiler.
Site yöneticileriyle ilgili bir dizi kurallar talep edildi.
Site ve tesis apartman yöneticilerin sicil kaydının oluşması dedik. Burada bu mafya varilere konu tekabül ediyor.
Yöneticilere sertifika zorunluluğu da masada. Sitenin bütçeleri kamu kurumlarınca artık düzenli denetlenecek.
Çalışmalar iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleşeceğini umuyoruz ve bekliyoruz.